Selamlar dostlar. Bugün hapishaneden kaçma oyunu ikinci bölümünü oynayacağız. Biliyorsunuz birinci bölümde kaşık kullanarak bir tünel kazmıştık ve hapishaneden kaçmıştık. İkinci bölümde kaşık bile yok. Dondurma çubuğuyla tünel kazacağız ve hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Çünkü birinci bölümde helikoptere bindik ama helikopter kullanmayı bilmiyorduk. Kullanamadığımız için kuleye çarptık ve ölmedik ama yakalandık. Bizi daha güvenli bir hapishaneye, hücreye attılar dostlar. Bu bölümde oradan kaçmaya çalışacağız. Evet, şu anda maksimum güvenlikli hapishaneden başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci bölümde daha büyük bir hücremiz var ama daha güvenlikli. Diğerinden farklı olarak ne var? Kaşığımız yok arkadaşlar. Bu bölümde bildiğiniz dondurma çubuğuyla buradan bir tünel kazarak kaçmaya çalışacağız. Aynı şekilde lavabomuz var. Çok pis bir tuvaletimiz var. Demir parmaklıklar yerine cam parmaklıklar var arkadaşlar bu sefer. Böyle bir dondurma çubuğumuzu nasıl alacağız abi? Hemen şunu bir okuyalım. Gazetede bir deniz feneriyle yakın bir karşılaşma yaşadığını okudum. Geçmiş olsun. Görünüşe göre bir yüksek güvenlikli bölümde çorba kaşığı bile vermiyorlar. Sana bir dondurma çubuğunu gönderiyorum. Ne yapacağını biliyorsun. Dondurma çubuğuyla kazmaya çalışacağız. İlk önce bir şurayı açalım tekrardan. Evet, yüksek güvenlikli olmasına rağmen şurada parkelerimiz var. Ee, bu sefer sandalyeyle değil muslukla kırmaya çalışacağız. Mantıklı, muslukla kırılabilir. Şöyle bir hemen parkelerimizi kıralım. Buradan dondurma çubuğuyla kazacağız. Nasıl kazacağız ben de bilmiyorum. Öbürküsünde böyle kürek falan geliştirebiliyorduk. İnşallah bunda da geliştirebiliyoruzdur. Hemen şu dondurma çubuğunu alalım. Evet abi, böyle böyle buradan kaçmak herhalde on yıl falan <laughs> sürer. Bu şekilde bir kazmaya çalışalım. Ama bunda kaçmayacağızdır büyük ihtimal. Tekrardan e, kazma aletimizi geliştireceğiz. Buradan çıkan eşyaları sattıkça. Eğer siz de bunun gibi oyunların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip daha farklı oyunlar oynamamı da istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Hemen şöyle şunları alalım abi. Acaba şu anda bulduğumuz şeyler farklı mı? Dur, enerjimiz bitti. Tamam. İki tane eşya bulduk. Eşyalarımızı tekrardan buraya diziyoruz. Bunları muhafıza satacağız. Ee, bu suç aletimizi buraya sakladık. Bunları da klozete atıyoruz abi. Bunların hepsi muhafız gelirse muhafıza delil. Yakalanırsak tekrardan başlıyoruz. Zaten şu an hani başlasak bile bir şey olmaz da. Şöyle muhafızı çağıralım abi tekrardan. Evet, bu sefer cama tıklatıyoruz. Yalnız biz musluğu koymuşuz değil mi? Tamam. Ortalıkta bir delil yok. Bu sefer muhafızımız da bir farklı. Daha böyle kaslı ve güvenlikli bir muhafız var. Diğer bölümün aksine. Gel bakalım abi. İki tane eşyamız var. Altı tane veriyormuş. Aa, bu sefer pazarlık da edemiyoruz. Ne veriyorsa o. Tamam abi. yirmi saniye içinde hücrede olmalısın. Diğerinde otuz saniyede. Evet, bun-, burada diğerine göre her şey daha zor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu on beş dolara kaşık veriyormuş. on beş tuvalet kağıdına pardon. Şöyle bir enerjimizi buradan tahılla fullleyelim. Evet, yirmi saniye doldu bile. Bir dakika, sen ne veriyorsun? yirmi saniye dolmamış. Daha on saniyemiz var. Bu ip veriyor. Bu da sırt çantası veriyor. Güzel. Burada da depo var. Ama ilk önce o deponun anahtarını bulmamız lazım. Şu gardiyan kapımızı kapatsın. Dondurma çubuğuyla ne kadar kazacaksak kazmaya devam edelim abi. Şunu aldık. Acaba bu sefer kaçarken ne kullanacağız abi? Geçen bölüm helikopterle kaçmıştık. Onda da kaza yaptık zaten. Kaza yaptığımız için tekrardan buraya düştük abi.
Hemen şöyle şurayı kazmaya devam edelim de. Bizim o kaşığı en azından almamız lazım abi. Bu çubukla olacak iş değil bu. Baksana ya, hiçbir şey daha kazamadık. Doğru düzgün eşya da çıkmıyor. Pazarlık da yapamıyoruz. Bunlar bayağı kötü. Bak şurada bir şey var. Anahtar bulduk. Lan hemen de enerjimiz bitiyor. Tabii dondurma çubuğuyla kazarsan normal abi enerjinin bitmesi. Kapat. Bak bu sefer bekçinin gelme şeyi de hızlanmış. Öbürküsünde iki buçuk üç dakika sürüyordu. Bunda hemen bitiyor abi süre. Evet, bekçiyi çağıralım. Şuraya eşyalarımızı dizelim. İki tane şey bulduk zaten. Hemen bir on beş tuvalet kağıdı kazanmamız lazım. Yoksa o dondurma çubuğuyla olacak iş değil abi. Evet, ben tıklattım. Ha, bu sefer iyi verdi bak. Daha iyi parça bulmuşuz. Aa, pazarlık da yapabiliyormuşuz. Güzel. Şöyle dokuz yapsak en azından. Yani büyük ihtimal kabul etmeyecek. Aa, kabul etti. Güzel. dokuz tane tuvalet kağıdı. on iki tane oldu. üç tane daha bulup üç şeyi almamız lazım arkadaşlar. Kaşığı almamız lazım. Gerçi buradan tahıl için de biraz harcayacağız. Lan dur, kaşık alamıyoruz. Tahılı ver abi. beş tuvalet kağıdımız gitti. Mecbur. Muhafız kapıyı örtsün. Örttükten sonra kazmaya devam abi. yedi tane var. Ee, bir yedi, sekiz, on tane falan daha bulmamız lazım. Enerji için tahıl alacağız. Bir de kaşık alacağız. Ört abi kapıyı. İyi, burada da öğle arası varmış arkadaşlar. Öğle arasına çıkıp para falan kazanabiliyoruz. Gerçek para. Şöyle suç aletini al. Kazmaya devam et. Kas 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 kas. Artık daha fazla bir şey bulmak istiyorum abi. Daha fazla bir şey ver bana. Kaşığa geçmek istiyorum artık. Abi daha bir tane şey bulduk. Enerjimiz bitti zaten. Dur on sekiz saniye. Hemen şunu kapat. Öğle arası geldi. Hemen şunu atalım. Bunları gördüğümüz zaman sıkıntı abi. Toprak birikintisini orada bırakmamız lazım. Ben hep onu unutuyorum. Musluk topla. Ha, musluğu da alabiliyoruz. Ama muslukla kazı yapamıyoruz tabi. Tamam, öğle arası geldi. Şunları şuraya dizelim. Bir tane sabun bulduk zaten. Bakalım öğle arasında ne var abi. Evet, öğle arasında çıkarmaya tekrar kadın bir gardiyan geliyor. Öğle yemeği kantine çık. Tabii ki de canım. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaş burada depomuz var. E, depodan ileri doğru çeşitli eşyalar alacağız. Onun da anahtarını bulmamız lazım önce. İlk önce şöyle yemeğimizi yiyelim. Güzel. Başka ne yapabiliyoruz abi burada? Enerji içeceği içebiliyoruz. O üç dolar, paramız yok şu an. Buradan kumar oynayabiliyoruz ama başka yapacak bir şey var mı abi? Şurada. Ha, burada tekrardan enerjimizi şey yapabiliyoruz. Buradan da basket oynayabiliyoruz abi. Tabii bunun anahtarını da bulmamız lazım önce. Şöyle biraz bench press basalım. Tamam, elli iki oldu şu anda. Full enerjimiz. Yani fulllediğimiz zaman elli iki birim enerji fullleyeceğiz. Evet abi, başka ne yapabiliyoruz? Buraya giremiyoruz. Nöbetçi kulübesi var burada. Ha, burada bir şeyler alıp sattığımız bir adam daha varmış. Bu bize kibrit getirmemizi istiyor. Kibrit getirirsek bize beş dolar para verecek arkadaşlar. Onda da depodan bir şey satın alacağız o parayla. Tabii önce deponun anahtarını bulmamız lazım. Dur abi, şu öğle arasında hemen şurada bir şey kazsam nasıl olur? Bence olur, yakalanmayız. Kaz abi, hemen belki kibrit buluruz. Yok, bulamadık. Enerjimiz bitti. Şunu tekrardan şuraya atalım.
Abi benim hemen enerjimi fullemem lazım. Onda da şu karşıdaki yemekçi arkadaştan halletmemiz lazım. Bunda yalnız bayağı öğle arası şey yapıyormuş ya. Öğle arası daha uzun gibi geldi abi bana diğer şeye göre. Gerçi on saniye falan kaldı öğle arasının bitmesine. Dur bakayım. Burada slot da oynayabiliyoruz da. Para yok. Öğle yemeği sona erdi. Tamam. Hemen hücremize gidelim abi. Şunu al abi sen. dört tuvalet kağıdımı ver bana. Ben hemen karşıdan bir enerjimi fullleyip geleyim. İyi ya, bu gardiyanla konuştuktan sonra dışarı çıkmamız olayı en azından var abi. Yoksa bu yatıp kalkmayla enerji fullenseydi herhalde buradan yirmi yılda zor kaçılırdı yani. Kapatsın kapıyı. Kazmaya devam edelim. Yalnız bak burası bayağı geniş. Diğer hücre şu kadar bir şeydi. Bunun yarısı kadar bir şeydi. Bu hücreyi nedense daha geniş tutmuşlar abi. Bir de sanki karşıdakilerin hücresi daha küçük bizimkiden. Bizim hücremiz daha büyük. Tamam, kapattı. Halıyı kaldıralım. Hemen dondurma çubuğumuzu alıp kazmaya devam edelim abi. Bizim kaşığa geçmemiz lazım artık. Bu iş kaşıksız olmaz. Kaşıkla da olmaz gerçi de. En azından kaşıkla biraz daha iyi kazarız diye düşünüyorum. Bir şey bulalım artık. Hiçbir şey bulamadık. Çok güzel. Zaten o kadarcık kazdığımız yerden hiçbir şey çıkmaz. Toprakları bırakalım. Gardiyanı çağıralım. Tekrar enerjimizi fullleyelim. Enerjimizi fullledikten sonra kazmaya devam abi. Her şey yolunda. Gel bakayım. İyi bak, altı tane şey verdi. Acaba bu bizim günlük şeyimiz mi? İstikakımız mı abi? Hiçbir şey satmadan da tuvalet kağıdı vermesi güzel. Yani en azından enerjimizi fullleyebiliyoruz. Bir şey bulmasak da o güzel. Tamam, hemen şurayı açalım. Kazmaya devam abi. Bu sefer birkaç tane bir şey bulmam lazım benim mutlaka. Yoksa bu iş olmayacak. Hadi ver bir şey. Yalnız bu kuş- dondurma çubuğuyla kazdığımız zaman sanki enerjimiz daha fazla gidiyor abi. En azından böyle bir kaşık mışık. Ya dondurma çubuğuyla göre elimizle kazsak daha iyi abi bence. Baksana bu hiç etki etmiyor. Yine hiçbir şey bulamadık. Kapat. Hemen abi muhafızı çağırıp bedavadan bir tuvalet kağıdı almamız lazım. Her şey yolunda abi. Aa, bugün kağıt aldın diyor bak. Tekrar bize kağıt vermedi abi. E, nasıl fullleyeceğim ben enerjimi? Oğlum bana bir tuvalet kağıdı verseydin bari. Nasıl enerji fullleyeceğim ben? Dur bakayım, bir şey var mı? Görmediğimiz etmediğimiz. Yok abi, hiçbir şey de yok ya. Nasıl yapacağız? Evet, uyuyup kalktıktan sonra yirmi dokuz birim enerji topladık arkadaşlar. Ya gerçi uyuyup kalktıktan sonra değil. Sabah oldu ve çorba verdiler. yirmi dokuz birim enerji nihayet topladık yani şu an biliyorsunuz şeyi de çağıramıyoruz. Şöyle yirmi dokuz enerjiyle bakalım bir şey bulabileceğiz mi abi? Artık lütfen bir şey denk gelsin. Şöyle kenarları katsak. Kenarlarda daha çok mu çıkar acaba bak. Bir tane pil bulduk. Başka abi bir şey daha ver.
Oğlum bir şey var ya. Aslında böyle e, gardiyana eşyaları tek tek satmak daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü tek tek sattığınız zaman en azından adam kapıyı açıyor ve enerjiyi fullleyebiliyoruz karşıdan. Böyle daha sıkıntı hepsini bir anda satmak. Şunu hemen topla. Koy abi. Şunu da koy. Gel bakalım gardiyan. Bir tane eşya var. Buldum. Sana onu satacağım. Pil satacağım sana. Güzel bir şey var ya. on, on tane falan tuvalet kağıdı verirse çok iyi olur bak. Gel bakayım. iki tane verdi. Oğlum buna pazarlık yap- yapamayız ya. Pazarlık şansı. Pazarlık şansı eksi iki bin iki yüz on dört milyondan hani yüzde kaç bilmiyorum yani. O yüzden pazarlık falan yapamayız. Ver abi iki tane tuvalet kağıdını. yirmi saniye içinde gel, tamam. Şu karşıda enerjimizi fullleyelim. Oğlum sen de çok pahalıya satıyorsun ya. Bir tuvalet kağıdına falan versen çok iyi ya. Tamam abi, en azından enerjimizi fullledik. Kazmaya devam edelim bakalım ne olacak. Aynayı kullan diyor. Aynayı ne için kullanıyoruz abi? Dur bakayım şu. Hmm, kazma gücü. Buradan istatistikleri görebiliyoruz arkadaşlar. Güzel. Kapımızı kapasında kazmaya devam edelim. Aldık, açtık. Bu sefer iki üç tane şey buluruz inşallah. Dur bakayım. Şöyle kazalım. Bak bu sefer bir, bir buçuk dakika veriyormuş. O da kısa. Her şey daha zor burada. Yok abi bak hiçbir şey bulamıyoruz ya. Bir tane sabun mu ne çıktı? Bir tane sabun bulduk Allah'tan. Ee, başka abi bir tane daha bir şey vermen lazım sen bana. Şurayı kazsak buradan bir şey çıkabilir. Burada yok. Oğlum hemen de enerjimiz bitiyor ya. Şurayı alalım. Tamam, bir tane sabun bulduk abi. Sabunu satacağız ve karşıdan enerjimizi fulllemeye çalışacağız. Ne kadar fullleyebilirsek. Koy abi şunu şuraya. Çağır muhafızı. Muhafız gel buraya. Niye muhafızı çağıramıyorum ben? Dur. Heh. Vurduk kapıya. Bir şeyler karıştırmıyorum ya. Bir sıkıntı yok. Sadece sabun vereceğim abi sana. Kaç para vereceksin sen bana? İyi, bu sefer sabuna biraz daha veriyor. Pazarlık yapamayız abi dört şeye. Hani beş istesek yüzde yirmi beş şansla bu iş olmaz. Hemen karşıdan bir enerjimizi fullleyelim. Abi bak biraz ucuza var. Param yok.
Ha, üç tane iyi. üç tane tuvalet kağıdı iyi. beş tane kötü abi, bu sefer sıkıntıya gireriz. Enerjimizi fullledik. Muhafız gelsin abi. Yani normalde diğerinde şu an kürek bile almıştık bu kadar süre oynayıp. Burada abi çubuktan devam. Daha kaşığa bile terfi edemedik. Bayağı sıkıntı. Bir de bunun böyle duvarları yalnız tuğla. Burası güven, yüksek güvenlikli ama tuğla daha az güvenli değil mi abi? Diğeri böyle demir gibi bir yerde arkadaşlar. Şöyle kaldır şurayı. Tekrardan hadi bu sefer de bir şey bulalım. Bir şey bulamazsak üzülürüm abi. Daha çubukla yarım metre bile kazamadık yani. Kenarlardan mı bir şey çıkıyor daha fazla? Onu bilmiyorum abi. Şuradan devam edelim bakalım. Belki buralarda bir şey çıkar. Ha bak burada bir şey gördük. Çakmak bulduk. İnşallah çakmağı biraz daha fazla tuvalet kağıdı verir. Şurayı kazalım. Burada bir şey çıkmadı. Aa bir şey daha bulduk. İyi, bu sefer iki tane bulduk. Takım elbiseli adam için bir şey bulduk arkadaşlar. İyi, o bize para verecek. Öğle arasında onu satarız. Şöyle şunu alalım. Şu toprakları da şey yapalım. Tekrar tıkandı bu. Bunu da depodan geliştireceğiz tabii. Normalde bu tuvalet kağıdı bu kalmayacak abi. Bu yirmi yıllık, belki de elli yıllık bir şey ya. Tuvalet yani. O yüzden sürekli tıkanıyor. Çakmağı şuraya koyalım. Gardiyanı çağıralım. Evet bakalım çakmağı ne verecek. Biraz fazla verse iyi olur. Evet, ses duydum, ben tıklattım abi. İyi, beş tane tuvalet kağıdı verdi. Kabul edelim. Bunun için hiç pazarlık yapmıyorum. Tamam, yirmi saniye sonra git abi. Ben de enerjimi fullleyeyim hemen. Gel bakalım yavrum. Bu sefer de ucuza var. Oğlum yapma be. beş. Çok pahalı abi beş. beş sürdürülebilir değil yani. üç olsa güzeldi de beş fazla geldi bana. Neyse. Muhafız geliyor. Öğle arası çıkmamıza da otuz saniye var abi. O arada biraz daha kazarız. Belki bir şeyler buluruz. Öğle arasında da şeyi satacağız. O takım elbiseli adam için bulduğumuz şeyi satacağız. on altı saniye ya da on beş saniye, dur bakayım. Kazarız ya on beş saniyede biraz. Yakalanmayalım da abi. Tamam dur, kapat. Kapat. Dur. Dur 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 dur. Şey geldi. Hemen şunu al. İlk bize gelmiyordu değil mi abi o? Hah. Tıkanma sakın. Ha, güzel abi, yetiştik yetiştik yetiştik. Gardiyan görmeden yetiştik. Hücreden çık. Tamam güzelim. Şöyle çıkalım gidelim. Takım elbiseli adama hemen şeyini satalım abi. Güzel. beş dolar para verdi abi bize. Onu depodan bir şeyler almak için kullanacağız. Şuradan çorbamızı da içelim. Hatta çorbamızı içmeyelim. Çorba içmeden önce biraz daha yer kazarsak daha iyi olur. Çünkü enerjimiz boşa gitmesin. Çorba boşa gitmesin. Al abi şunu hemen. Şöyle kas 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 kas. Enerjimizi biraz düşürelim. Zaten öğle arası bayağı uzun sürüyor. Tamam, enerjimizi bitirdik. Katla şunu koy tekrardan. Güzel abi bak. Burada öğle, öğle arası uzun sürüyor gibi geldi bana birinci bölüme göre. Yani aslında zor modda da tam tersi olması lazım. Öğle arası daha düşük olur. Bunda tam tersi abi. Şöyle çorbamızı alalım. İyi, on altı birim şey yaptı. Tekrardan kazalım abi. Daha öğle arasının bitmesine bayağı var. O arada kazarız. Belki bir şeyler falan buluruz. Daha buradan çok nadir bir şey çıkıyor ya. Çok nadir çıkıyor abi diğerine göre. Şu ana kadar var ya bir sürü şey bulurduk. Burada tam tersi. Kapat. Şunu koy. Şunu al. Toprak birin gitsin, unutmayalım abi. Onu sürekli unutuyorum. Çorba işini tekrar içemiyoruz değil mi abi? Bir kere o. Oğlum bir çorba neyimize yetecek bizim ya? Bir yemek daha vermez mi insan? Kimmiş ya? Kuzen. Aa bu kuzenle kumar da oynayabiliyormuşuz bak.
Burada mahkumlarla kumar oynayabiliyoruz arkadaşlar. Neyse hiç şu an riske gerek yok. Zaten beş dolarımız var. Onu da çöpe atmayalım abi. Evet abi sen bana hiçbir şeysiz. İyi güzel altı tane şey verdi. Zaten bizde eşya yok. Karşıdan hemen enerjimizi fullleyelim. üç abi. Üçlük ver bana bak. beş çok fazla işte. beşi verme. beş verirsen ben tuvalet kağıtsız kalırım. Şuradan tuvalet çubuğumuzu alalım tekrar. İnşallah bu sefer bir şey buluruz. Kas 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 kas. Abi buradan hiçbir şey çıkmıyor bak, ben kafayı yiyeceğim. Şu an bir tane şey vermesi lazım bana. Bir tane bir eşya vermesi lazım. Artık hadi. Bu enerji barımızı da doldurmamız lazım abi. elli iki birim enerjiyle olmaz. Keşke bu e, öğle arasında biraz şey <coughs> biraz şey çalışsaydık. Evet, enerjimiz tekrar bitti. Şunu koyduk. Şunu aldık. Bunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar kazdık. Yani yarım metre falan kazabildik anca. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.